Evet, geldik zurnanın zırt dediği yere. Nedir konu? Gelecek kaygısı. Nedir bu?
Evet.
Gelecek kaygısı. Nedir Utku?
İnsanı çok kötü hallere sokabilen ve ne yapacağını belli olmayan bir durum. Gelecek kaygısı insanı depresyona dahi sokabiliyor böyle. Yani ya bu olmazsa ya daha kötü hallere düşersem mantığında insanı bunalıma sokabiliyor.
Evet, şimdi sana göre çözümü nedir peki?
Kafaya takmamak oluyor benim için genelde ya. Olacağına bırakıyorum gibi. Elimden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyorum şimdi. Hani olmayabilir evet diyorum ama olması için de elimden geleni yapıyorum. Ha olmazsa yapacak bir şey yok işte o zaman.
Yeni neslin ebeveynleri genel olarak çocuklarını acıya duyarsız bir şekilde yetiştirdiler. Şimdi eski çağlardan beridir gelen bir görüş vardır. Şu an adını unuttum. Sorun olursa zaten yoruma yazarım. Bunların genel benimsediği şey nedir biliyor musun? Eğer ortada bir acı varsa ben bu acıyı yaşamalıyım ki bu acıya bağışıklık kazanayım diye düşünür insanlar. Ama şimdiki nesilimizde acı çekiyorsam ölerim kafasıyla oldukları için ve aileler de aman çocuğum acı çekmesin, aman benim çocuğum okusun, aman benim çocuğum paralı olsun, bak benim çocuğum fakir olamaz kafasıyla yetiştirdiğinden dolayı çocuk kendini zorunlu hissediyor. Şimdi bu zorunluluk günümüz şartlarında insanı yıpratıyor işte. Bunun çözümü nedir? Acını sevmektir aslında. Bir yandan da mesela şimdi şöyle düşün. Şu an bir pandemi koşullarının içerisindeyiz.
Acıdan zevk almak da diyebilir miyiz bu durumda?
Zevk almak farklı bir şey. Şimdi zevk aldığın zaman bu durum seni mazoşistliğe itiyor.
Yani esprisini aslında durum yani espri olarak da mazoşistliğine diyebiliriz yani.
Aynı şey değil. Ya hayır, tam olarak öyle de değil. Tam olarak asıl mevzu şu ki yapacağın çıkarım ben bu acıyı çekiyorsam bundan ders almalıyım.
Hı.
Yani beni sevgilim mi terk etti? Ben bundan ders almalıyım. Bu acıyı yaşamalıyım ama bundan ders almalıyım. Bundan zevk değil bak. Bundan ders almalıyım demek. Şimdi ikisinin arasında ince bir çizgi var. Bundan zevk almalıyım dersen acıyı seversin. Acıdan çözüm üretmeye çalışmazsın. Diyelim iş mi bulamıyorsun? O zaman farklı bir alternatif senaryo bulmalısın. Yani ben ne yapabilirim? Kendimi nasıl geliştiririm? Nasıl kendimi kabul ettiririm? Bu bana ne kazandırdı? Gibisine bakman lazım. Ama sen acıdan zevk alırsan bu acıyı daha da yaşamalıyım dersin. Acıyı daha da yaşayayım dersen acıya çözümü bulmaya çalışmazsın. Şimdi burada ince bir çizgi var. İşi mazoşizme geçirmeye çalışırsan zaten batırırsın. Yani tamamen batarsın, iyice dibe gidersin. Çok çok ince bir çizgi bu.
Acıyı bir nevi kabullenmemiz lazım yeri geldiğinde ve onun üzerinden ilerleyip hani yılmamak lazım, dik durmak lazım.
Tabii ki de. Yani şimdi sen ne kadar bir şeyleri yaparken serüvende acı çekersen çünkü şöyle düşün. Her bir filmde de dahil yani zaten hayat bir nevi bir filmdir ve sonu olan bir film. Şimdi ölümü de bir ödül olarak gördüğün vakit zaten geleceği çok da takmıyorsun. Yani günlük yaşam gibi bir şey oluyor. Yani eninde sonunda öleceksin ve sen bu filmin içerisinde kahramanın serüveninde neler yaşıyorsan o senin hayatın işte. Yani sen şimdi dersen ki ben acı çekmeyeceğim. Bu defa nereye kadar böyle şeyli bir hayatın olacak? Yani muhakkak ki bir şeylerle karşılaşacaksın. Bir şeylerle karşılaşmadan olmuyor. Şimdi şöyle düşün. Kahramanın serüveninde ne vardır? İlk önce ileti vardır. Kahraman bir şey gelir. Kahraman bunu kabul etmez. Ondan sonra Durumu analiz eder, kahraman durumu kabul eder, yolculuğa çıkar. Yolculuğa çıktıktan sonra başına kötü olaylar gelir. Kötü olayları yener, yendikten sonra evine geri döner, mutlu son. Şimdi bu şekildedir.
Bitti.
Genel serüven bu şekildedir. İyi bir senaryo bu şekilde yazılır mesela. Şimdi hayat da böyle bir şey işte. Sen belli teklifleri kabul edersin ya da etmezsin, düşünürsün. Bu seni ya ileri taşır ya geriye çeker. Bu şekilde ilerlemek gerekiyor. Ama günümüz çocuklarında yani büyük bir sorun var. Yani kabul edemiyorlar. İlla kolay yola atlamaya çalışıyorlar. Bunu ben de yapıyorum mesela. Ben özellikle ilişkiler konusunda yapıyorum. Kolayı seçiyorum. Niye? Çünkü ıssız adam olmak daha kolay. İlişkiyi kabullenmemek, yani sevmiyorum, sevemiyorum demek, aşık olamıyorum demek, zaten beni sevmeyecekler demek çok kolay bir yöntem. Ama zor olan zaten bunu kabullenmek.
Doğru.
Yani yeni neslin böyle bir sorunu var.
Oradan doğru.
Yoksa yani her zaman gelecek kötüydü. Baktığın zaman hiçbir zaman özellikle bizim ülkemizde geleceğin ben aydınlık olduğu bir zamanı bilmiyorum. Yani biz sadece Türkiye Cumhuriyeti olarak neredeyse 100 yıldır var olan bir medeniyetiz. Eskimize baktığınızda yani 2000 yıllık, 3000 yıllık bir geçmişimiz var. Ama hiçbir gününde de ertesi gününün belli olduğu bir gün olmadı. Yani
Ya bu genel olaraktan yani gelecek zaten belli olan bir durum değildi. Kesin bir şey yoktur geleceğin. O yüzden zaten hani tahmin etme ihtimalleri düşünmek lazım oluyor.
şimdi mesela ama şöyle düşün. Şöyle düşünmen lazım ama şimdi Amerika'da yaşayan, Los Angeles'ta yaşayan bir erkeksen mesela veya kadınsan, bir çocuksan geleceğin bellidir zaten senin. Sen bir tık daha az çalışarak bir şeyler başarabilirsin. Veya İstanbul'da
Coğrafyan kader işte.
yani bir nevi sen İstanbul'da yalıda yaşayan bir adamsan senin ne olacağın belli zaten. Sen bir Doğan Holding'in çocuğuysan, sen bir Sabancı'nın oğluysan zaten geleceğin belli. Yani değilsen asıl mevzu. Şimdi sen normal sıradan bir vatandaşsan ona göre çalışman gerekiyor. Yani şunun arkasına sığınırsan, aa gelecek çok zor, ben sıçtım, ne yapacağım, batırdım, iş bulamayacağım.
Yani
Bu sebepten çalışmayı reddedersen ki reddetmiş oluyorsun yani. Sen kolaya kaçtığın zaman reddetmiş oluyorsun. Yani çabalamadığında. E ne oluyor bu defada? İş bulamıyorsun. Aynı şeyi getiriyor sana. Ya paradoksun içine kendin giriyorsun. Diyorsun ki tecrübem olmadığı için bana iş vermiyorlar. Ben de tecrübem olmadığı için iş bulamıyorum. E arasana, belki bulacaksın. Yani nereden ne geleceği belli olmuyor ki. Hani çabalamak gerekiyor. Çabalamadan ben bulamıyorum dediğinde bu kolaya kaçmak oluyor. Ama bu ebeveynlerin getirdiği bir şey. Çünkü çocuğa şeyi vermiyorlar. Sen daha küçükken git bakkaldan ekmek al denmiyor. Baba ekmeği alıyor, anne ekmeği yediriyor. Niye?
ağzına veriyorlar yemeği hatta hani kendi başına ye de olayı da yok böyle hani tutuyorsun uçak geliyor misali ağzına veriyorsun.
İşte
Yani koskoca insanlar hala da öyle olanlar bile vardır illaki.
aynen öyle. Tabii canım.
İşte çocuk düşe kalka öğrenme mantığı vardır ya aslında hani düşe düşe kalkaraktan yaşayacak ki acıyı da hani hissedecek bir yandan o durumlarda.
Evet.
Ama işte ebeveynlerde öyle bir durumda yok artık. Hani aman çocuğum hastalanmasın, aman çocuğum düşmesin, sıkıntı yaşamasın olayı var. Ama sıkıntı yaşamazsa bu çocuk hayatta hiçbir yere varamaz.
E tabii canım, yüzleşemeyecek.
Yani tarihte olsun, yani tarihte olsun hani gelmiş geçmiş büyük liderler, efendim Kleopatra'dan tut, iş adamlarına kadar hani hepsi zorlukları da yaşamıştır. Acıyı yaşaya yaşaya hani o kendi başlarına yükselmişlerdir. Ciddi anlamda olanlar.
Tabii canım. Hiç kimse bir yere durduk yere çıkmıyor. Bir şeyleri durduk yere yaşamıyorlar. Önce acı çekiyorlar. Önce bir yine serüvene giriyorlar yani ama tabii günümüz şartlarında özellikle ebeveynler. Artık bu bir de toplum. Eskiden bu bizdeydi. Yani bizim hoşgörünüzden şeyimizden ve hoşgörü de değil bu. Merhamet de olabilir belki, bilmiyorum. Ama mesela eski şey toplumlarında bu yoktu. Avrupa toplumlarında falan çok fazla yoktu. Ama şimdi Avrupa toplumlarına da gelmeye başladı. Yani eskiden bir hocamın çok sevdiğim bir sözü vardı. Adam diyor ki Türkiye'de diyor bir 5 yaşındaki çocuğun annesi yemeğini hazırlar. Nenesi bilmem neyi artık teyzesi şuyu buyu. Çocuğu hani tutar, babası çocuğa yedirir. Ama Almanya'da öyle değil derdi mesela. Almanya'da 5 yaşındaki çocuk ne yiyeceğini söyler, annesi yapar, kendi yer. E şimdi bu durum artık Avrupa'da da değişmeye başladı.
Doğru doğru.
Avrupa'da, Amerika'da da insanlar artık çocuklarına çok fazla üzerine düşüyorlar. Ha, haksızlar mı? Haklılar şimdi. Toplum çok kötüleşti çünkü. Ama bu yüzden çok daha beter bir yere gidiyor. Ne olacak böyle ben bilmiyorum. Ama gelecek kaygısı çok boş bir şey. Yani hepimizin içinde vardı, çok boş bir şey. İçi çok boş yani. Hani yarın ne yapacağım diye yaşarsan bugünü yaşayamazsın. Yani önemli olan bugün. Biz zaten
Carpe diem bir durum var aslında. Anı yaşamak lazım. Yani ha plan yeri yerliğini aslında düşünmen de lazım.
yani nispeten
Hani ileri görüşlü olmak, hani geleceği tahmin etmen, ona göre ilerlemen lazım. Ama bunu yaparken bir yandan da carpe diem, hani anı da yaşaman lazım. Hani bunların ikisini bir arada yapamıyorlar insanlar.
yani
Ya tamamen anı yaşayacak ya da tamamen yaşamadan sadece geleceğini düşünecek. Bunun ikisi de yanlış. Bir de şey vardır hatta bilirsin. Kendilerini kıyaslama başkalarıyla.
doğru, o da var.
Mesela bu da çok yanlış ya. Hani bir insanın kendini başkalarıyla kıyaslaması ya da hatta bu daha çok ebeveynlerde de olan bir durum. Çocuklarını başkalarıyla kıyaslama. Yapılmaması lazım olan bir durum.
İşte bu nereye getiriyor biliyor musun?
Çünkü hani insan kendine özgü bir durum.
Ya şimdi buradaki sorun şuraya geliyor bak.
Efendim?
Bizim ülkemizde özellikle herkes alfa karakter olmaya çalışıyor. Şimdi bir sürünün içerisinde bir alfa vardır, bir de beta vardır. Herkes alfa olmaya çalışırsa sürü olmaz. Herkes bakıyor, alfayı örnek alıyor. E sen alfayı örnek aldığın zaman beta nasıl olacak? E beta iyi olmazsa toplum nasıl olacak? Sen şimdi iyi bir beta olmazsan alfanın ne anlamı kaldı? Herkes alfa olursa alfa hiçbir şey yapamaz ki. Alfa liderdir zaten. 5 kişisin. 5 kişinin 4'ü beta, bir tanesi alfa. O bir tane alfa sayesinde grup büyüyor zaten. Grup güçleniyor. E sen çıkarsan herkes alfa olur. Ben alfa olacağım. En çok ben konuşacağım. E konuş anasını satayım. Konuş ama ne boka yarayacak? Yaramayacak ki. Yani herkes alfa olursa işte bunun da sebebi ne? Bak yine sebebi aile. Şimdi bu bilinçaltına dayatılan bir şey. Herkes niye alfa olmaya çalışıyor? Çünkü ne oluyor?
Paşam olayı gibi aslında. Paşam. Hani çocuklar yani paşam paşam olayıyla büyütülüyor ya çocuk.
Tabii canım.
Oradan bir alfalık hevesi. Ama dediğin gibi evet herkes alfa olamaz. Yani herkesin kendine özgü kişiliği var.
Olmamalı zaten.
Şimdi bak sen de alfa olursan ben de alfa olursam mesela bu kanalı kim yürütecek? Bu kanalda bir lider, bir tane de liderin alt tabakasındaki insan gerekiyor. Neden? Çünkü o alt tabakadaki insan lideri büyütecek. Liderle beraber işi büyütecek. Herkes patron olursa işi kim yapacak? Yani böyle bir sorun var. İş yeri kurdun, koca bir fabrikan var. Fabrikanın içerisinde herkes mühendis anasını satayım, işçi yok. E kim yapacak bu işi?
Değil mi?
Mühendisler öyle bakacak mı sadece? Makineler öylesine mi çalışacak orada? E makinelerin başında kim duracak? Teknisyen kim olacak? E paketlemeden sonra bunları kim taşıyacak bunu? Şimdi böyle düşünmek lazım. Hani toplum bunu bilmiyor işte. Topluma göre herkes alfa olacak. Herkes. Herkes gidecek en iyisi olacak. Herkes gidecek en güzeli olacak. Olmaz öyle. Şimdi bunu anlatamıyoruz bir türlü. Bunu kimse anlatamıyor. Anlamıyorlar ki yani. Hani herkes ben en iyisi olacağım ya. En iyisi ol ama kendinin en iyisi ol. Tutup da herkesin başbakan olmasına gerek yok. Herkesin cumhurbaşkanı olmasına gerek yok yani. Yani o zaman nasıl yönetileceğiz?
Ya bu üniversitede de gördüğüm bir durum. Aslında hani kendini kıyaslama. Ama hani kıyaslanan insanlar hani lan adam diyor ki bak diyor işte Mark Zuckerberg'den bahsediyor. Adam Facebook'u kurdu. Efendime söyleyeyim Harvard'ı bıraktı, üniversiteyi bıraktı lan diyor. Hani adam üniversiteyi bıraktı, Facebook'u kurdu. Hani diyor, biz niye üniversite okuyoruz misaline getiriyor.
Ulan adam Harvard'ı kazandı kazandı.
Abi
Hadi git bakayım kazan Harvard'ı.
ha, aynen öyle. Lan ben Harvard'ı kazanayım, bırakayım tamam mı? Ailem benim ağzımı evlattan reddeder. Çevrem benim ağzımı yüzümü kırar. Ben kendimi reddederim. Öyle söyleyeyim yani.
Tabii canım. Ya ama
Bir şiir vardır ya. Şairini hatırlamıyorum da bir şiir vardı. Çok beğenmiştim, hoşuma gitmişti. Şu hayatta üç dil bileceksin, üç dilde küfredeceksin. Çünkü sen ne onun, ne bunun, ne şunun çocuğusun. Sen treni kaçırmış bir insanın çocuğusun.
milletin, insanın değil.
Milletin de.
Evet, o şiiri biliyorum ama kimin şiiri olduğunu hatırlayamadım.
Doğru.
Güzel bir şiirdir o.
Yani çok mantıklıdır aslında o durumda.
Yani biz gerçekten treni kaçırmış bir milletin evlatlarıyız. Durum böyle olunca sen diyor Türkiye'de yaşıyorsan diyor, öteki bu Amerika'daki adamdan diyor 5 kat fazla çalışacaksın diyor. Çünkü sen buna zorunlusun diyor. Sonra da bu şiiri söylüyordu zaten. Çok doğru bu arada. Çok doğru. Sen 5 kat daha fazla çalışacaksın.
Aynen aynen. O adamdan duymuştum ben de.
Tabii canım. Sen 5 kat daha fazla çalışacaksın. 10 kat daha fazla kendini göstereceksin, ispatlayacaksın. Yoksa der durursun. Aa işte ben ne yapacağım? Sektörümün önü kapalı. Aa ben ne yapacağım? Ya paşam sen böyle yaparsan tabii iş bulamazsın. Kendi işini yarat. Bir şey yap bak her yer açık. Çok bu kadar zor bir şey değil bu. Bu gerçekten bu kadar zor bir şey değil. Hayatı kaliteli yaşamak. Araştır. Gidersin meditasyon yaparsın. Ha bak bir kalite daha kattın hayatına. Böyle böyle hayatını kalitelendireceksin. Kitap okuyacaksın mesela. Hani okuduğun kitap da anlamlı olacak. Gidip şey okumayacaksın. Şeyma Subaşı'nın sadece <laughs> Şeyma falan okuma yani. Hani git
Ha, benim adım Şeyma Subaşı.
ne ya şeyi ne o çocuğun adı Çağatay Akman mıydı?
<laughs> Biliyorum onu.
Onun kitabını oku nasıl Çağatay olunur lan oğlum niye Çağatay olayım ben?
Ha. Onu
<laughs> Yani <laughs> amacım niye Çağatay Akman olmak olsun?
Onun bizden çıkmasın
Ya bunları okursan tabii olmaz. Tamam git hani aşk kitabı Kahraman Tazeoğlu mu okuyacaksın? Ne okuyacaksan oku. Çok romantiksen oku. Ama bunlar değmiyor yani. Hani ne vaktini boş harcıyorsun. Git biraz daha dolu şeyler oku. Freud oku, ne bileyim Nietzsche falan oku yani. Hani tamam bu insanlar da çok mükemmel insanlar değiller. Evet birçoğu değil hatta. Zerre kadar iyilikleri yok. Ama aileden dolayı. Şimdi şair ne der? Bu hayat ince ruhlu insanlar için yaşanmaz bir yer. Hani iyi insanlar için yaşanmaz bir yer. Gerçekten çok doğru. Geçenlerde izlediğim bir videoda bir tane psikolog söylüyordu. Şeyler var mesela ben giderim diyor. Nedir onun adı? Bir şamanist bir şeylerle diyor. Giderim şey yaparım. Nedir onun? Ayinler yaparım. Derim ki bu sana iyi gelecek. Gelir. 10 kişiye iyi gelir ama bir tanesini delirtir. Çünkü o delirecek kişinin yapısı budur. İncedir o. Kırılgan ruhludur. Sen ona bunu verirsen o bir kişiyi kurtaramayız işte. O bir kişi ölür. Delirerek ölür. Toplumda böyle insanlar var. Biz de bunlardan biri olabiliriz. Herhangi birimiz. Şimdi buna göre yaşamamız gerekiyor işte. Biz hayatımızı daha kaliteli yaşayacağız.
Bir şey vardır mesela. Ernest Hemingway diye bir edebiyatçı vardır.
Hmm.
Bilirsin.
Hemingway biliyorum.
Güzel de bir yazar aslında. Onun bu sene bir belgeseli çıkmış. Bugün gördüm de izleyemedim, bulamadım. Belgeseli izleyeceğim. 3 bölümlük. Hani adamın hayatını detaylı olarak anlatmışlar. Hani mesela alkol bağımlısı bir insanmıştı ve hatta bu yüzden ölmüş galiba bildiğim kadarıyla.
Hmm.
Mesela o da aynen bir nevi hani hayatın getirdiği durumlardan dolayı böyle oluyorlar. Hani hayat getiriyor durumlar.
Tabii canım.
Bu adam neler çekmiştir? İlla ki çekti. Yani Charles Bukowski falan da çekti.
Tabii canım Bukowski ya Dostoyevski bir kumar bağımlısıydı. Her şeyini kumarda kaybetti.
Tabii.
Suç ve Cezayı nasıl yazdı sanıyorsunuz mesela? Karamazov kardeşleri hani bunları nasıl yazıyor bu adam? Bu adam bunları yazmasının tek bir sebebi var. Kumar borcunu ödemek. O kadar kumar borcu var ki bunu ödemeye çalışıyor. <laughs> Yani düşünsene.
Her insan mesela kötü alışkanlığı da vardır. Mesela Öztürk Serengil.
Oo her birinin.
Öztürk Serengil benim çok sevdiğim bir oyuncu. Allah rahmet eylesin. Adam çok güzel hani jest ve mimiklerini inanılmaz güzel kullanabilen de bir insanmıştı zamanında. Yani aranan bir oyuncu. Kendi zamanında aranan bir oyuncuymuş. Ve adamın mesela en kötü iki huyu var. Biri çapkınlık, diğeri de kumarlı, kumarbazlık. Ve bu yüzden çok para da kaybetmiş. Adam günde iki çuval hani iki dediğim çanta para kazanıyormuştu. O iki çanta para gidiyormuş sonra.
Tabii canım.
Tamam. O yüzden yani herkesin var, herkesin var. E bir de şu var. Adam kumarbaz, ah kötü biri. Ya onun özel hayatı. Bunu sana yansıtıyor mu?
Yani
Önemli olan da bir de bu. Mesela bak ben Dostoyevski'yi okuduğumda kumarbazlığının yansıttığını pek görememişimdir. Ya da Ernest Hemingway'in, Charles Bukowski
Raskolnikov dediğimiz karakter hepimizin içinden bir karakter aslında. Ama adam öyle bir karakter yazmış ki bak çok ağır bir psikolojisi var.
o psikolojisi ağır.
Adam öyle bir karakter yazmış ki bir katili ona hiç hayıflanmıyorsun. Bak çok kötü bir şey yaptı demiyorsun. Ne diyorsun biliyor musun? Şimdi ne yapacak? Onunla empati kuruyorsun. Şimdi ne yapacak diyorsun.
Ha, empati kuruyorsun ve onun psikolojisini yaşıyorsun hani onunla beraber.
Tabii canım.
Ve o inanılmaz sana ağırlık hissettiriyor yani böyle. Hani psikopat mısın lan diyorsun.
Tabii canım çok ağır bir yük veriyor sana. Ve Bizden birisi ya. Bak, bir alkolik bir adamdan bahsediyorsun ve parası da yok. Zerre kadar parası yok. Borca girip şey yapıp alkol oluyor, bir şeyler yapıyor. Bok gibi bir evde yaşıyor. Ve ölümü de bok gibi oluyor. Kimseye de anlatamıyor derdini, şey yapamıyor. Yani bununla bir bütün oluyorsun. Hani şimdi çok spoiler vermek istemiyorum.
Aslında birinin kendini anlamak lazım.
Okumak isteyen okusun. Hani çok fazla gerçekten bu konularda spoiler vermek istemiyorum. Herkes okusun. Ağır bir kitaptır ama çok güzel kitaptır. Yani insan kendine bunu yapmalı. Dostoyevski okumadan ölmemeli. Gerçekten Dostoyevski okumadan ölmeyeceksin. En az bir kitabını okuyacaksın Dostoyevski'nin. Dostoyevski'ye nasıl geldik? Şeyden, gelecek kaygısından.
Yani
Evet.
ama gelecek kaygılarından çok güzel yerlere geliyoruz yani inanılmaz derece.
Şimdi bak biraz daha toparlayalım. Gelecek kaygısı konusunda demek istediğim tek bir şey var. Eğer ki işini doğru yaparsan, kendini düzgün geliştirirsen. Şimdi entelektüellik diye bir şey var. Şimdi benim mesela gördüğüm en entelektüel şu anki yaşayan insanlardan diyelim kim olabilir? İlber Hoca'yı diyelim. İlber Ortaylı entelektüel bir adam. Kendini çok iyi geliştirmiş bir adam yani. Bu müthiş kendini geliştirmiş bir adam ama şanslı adamlardan işte. Şimdi biz gibi şanssız adamlar İlber Hoca'dan 5 kat daha fazla çalışmamız gerekiyor ki İlber Hoca çok çalışkan bir adam. Çok fazla çalışkan bir adam. Şimdi sen bundan daha da çalışkan olman gerekiyor.
İlber Hoca'nın sözü var. Onu mesela entelektüelle ilgili. Onu çok beğenirim o sözünü ya. Şey der hani entelektüellik böyle işte giyinişle efendime söyleyeyim onunla bunun hani giyinişle şeyle falan olacak bir şey değildir der. Kullandığın cümleler, okuduğun bilgilerle, kültürle entelektüel olursun der. Hani dış görünüşle değil der aslında. Ve bu da güzel bir şeydir. Çünkü yani insanlar için entelektüellik nedir? Şöyle söyleyeyim, ben üniversitede hani tiyatroyla uğraşan bir insanım. Okumayı seviyorum. Bir şeyler izliyorum. Bir şeyler öğrenmeyi seven bir insanım. Esnafla esnaf ağzıyla konuşuyorum. Tamam mı? Hani dayı nasılsın, iyi misin falan filan diye konuştuğumda arkadaşlar bana garipsiyorlardı beni. Diyorlar ki oğlum biraz entelektüel ol. Hani diyorlardı bana böyle. Entelektüelle alakası yok. Entelektüel dediğin insan bilgili, birikimli, zeki, öğrenmeyi seven, kültürlü biri olur. Yani kimle nasıl konuşacağını da iyi bilir. Esnafla sen normal fuar alanındaki insanlarla konuştuğun gibi konuşamazsın ki. Anlamazlar. Onlarla biraz esnaf ağzıyla konuşman lazım. Bu da bir entelektüelliktir aslında.
Tabii canım. Yani bir nevi entelektüel kavramı her şeyden bileceksin. Bir konuda uzman olacaksın. Bu kişi entelektüeldir.
Heh, aynen öyle. Çok da güzel söyledin.
Bu şekilde zaten gelecek kaygısından kurtuluyorsun. Yani hayatı kaliteli yaşayacaksın. Standart bir hayat yaşayacaksın. Bak standart yaşayacaksın. Gerçekten rutin yaşayacaksın. Her şey değil. Çok aykırı bir şeyler yaşayayım. En güzel kadınlarla takılayım. Şöyle olayım. Ya sen zaten sürükleniyorsun kardeşim. Sen azla yaşamayı öğreneceksin.
Ha, evet, yani
Bak azla yaşamayı öğrenirsen gelecek kaygısı falan kalmaz. Ulan ben bu hafta, bu ay toplam 70 lira para harcadım lan bir ayda. Bir ayda 70 lira para harcadım. Normalde böyle bir şey mümkün mü? Mümkün değil.
iyi.
Ama hani oluyor yani.
Yok.
Kendini sınırlamayı bileceksin.
Yani 50 lira falan ben de 50 lira falan harcamışımdır belki de.
E işte zaten pandemi koşulundayız.
Yani kitap falan aldım da Yüzüklerin Efendisi.
O ayrı.
Lan ben de aldım oğlum, kitap da aldım, sigara da aldım, gittim saçımı da kestirdim, şey de yaptım. Temel ihtiyaçlarımı giderdim.
Ha,
Ki kitap bir temel ihtiyaçtır bu arada. Kitap çok önemli, okuyacaksın yani.
doğru.
Bunlara rağmen mesela şeyi bileceksin ya. Ya insan az da yaşamayı bilmeli. 50 tane kıyafetin olmamalı. Ulan ben 3 senedir, hatta 3,5 senedir falan, belki 4 senedir kendime pantolon almıyorum. 5 senedir mont almıyorum. Neden biliyor musun? Eskimedi çünkü. Eskimedi. <laughs> Yani eskiyince alacağım.
Kullanabiliyorsun en azından.
Tabii canım, kullanabiliyorum. Ha bir tek benim gömlek takıntım vardı.
Kötü hale gelmiyor.
Eski zamanlarda gömlek takıntım vardı. Ondan dolayı evde zibilyon tane gömlek var. Onları da giyiyorum. Onlar da eskimiyor. Yenisini almıyorum ki zaten. Duruyorlar öyle. Niye alayım? Gerek yok. <laughs> Yani hani bu kadar olmamalı.
Ha bir de şey olayı var.
Azla yaşayacaksın.
Aslında niye alıyorlar insanlar biliyor musun böyle hani devamlı kıyafet? Hani kendini birilerine ispatlamak için sanki alıyorlar. Benim gözlemlediğim öyle oluyor. Yani çocuğun cebinde para yok. Gidiyor 200 liralık takım elbise alıyor. Bunu almasının sebebi mesela erkekten örnek vereyim. Kızlara hava atmak. İnsanlara hava atmak. Niye? Ne gereği var lan hava atmanın? Hani cebinde para yok zaten.
İşte.
Neyin havasını atıyorsun o durumda hani?
Oğlum onu geç, cebindeki telefon adamın iPhone 12. Sorsan adamın aylık geliri yok anasını satayım.
Ha.
Yok yok, aylık geliri yok adamda ama telefon iPhone 12. Neden lan? Neden? Ya bir bak bakayım bir bu büyük zenginlerin telefonlarına. Bir bak bakayım. <laughs> Yani böyle düşünmek lazım. Niye bu kadar para veriyorlar böyle şeylere ben anlamıyorum.
Ha işte kendini niye onlarla kıyaslıyorsun? Niye? Sen kendini niye kendinden aşağı olan insanlarla da kıyaslamayacaksın. Yukarı olan insanlarla da kıyaslamayacaksın.
Tabii ki canım.
Kendinle kıyaslayacaksın. Kendin rakibin olacak her zaman.
Hani ben kendimin nasıl en iyisi olurum bunu sorman lazım.
Ha?
Kendisinin en iyisi olan adam gelecek kaygısı falan duymaz arkadaş.
Aynen öyle.
Yoktur öyle bir şey. Yani kimse kusura bakmasın. Şimdi
Kendini devamlı geliştiriyor sonsuz bir döngüde.
aynen öyle. Ağlayıp durmasın kimse yani. Bu konuda çok en sonunu sert bağlayacağım. Çünkü ağlamayın boşuna. Ağlayınca düzelmiyor. Gideceksiniz, çalışacaksınız. Hani çabalayacaksınız. Ne olursa olsun her zaman çabalayacaksınız. Çabalamazsan olmuyor abi. Yani ne yaparsan yap. Ha, ben şu ütopyacılardan değilim.
Yapacağım.
Çok çalışırsan olur. Önce isteyeceksin. Lan istemekle hiçbir şey gelmez. Ben de istiyorum. Bin tane şey istiyorum. Uğruna bir şeyler feda edeceksin. Bunu şununla bağlayacağım. Sonra da bu podcast'ı bitireceğim. İskandinav mitolojisinde Büyük Odin.
Odin'den bahsedeceğim.
Tabii canım, Büyük Odin, hani babalar, tanrıların babası, babaların babası, tanrıların tanrısıdır kendisi. Bu adam savaşçı Odin olduktan sonra neyi amaçlamış biliyor musun? Demiş ki ben daha büyüğünü istiyorum. O kadar yer fethediyor. Altınlardan saraylar yaptırıyor. Büyük büyük duvarları ördürüyor. Ve sonra diyor ki ben asıl olan şeyi istiyorum. Asıl olan şey ne biliyor musun? Bilgelik.
Hakikat.
Bilgelik ve bu bilgelik için amcasına gidiyor. Amcasının da bir ağacı var ve bir kuyu var. Amcasında diyor ki bu sudan bana verir misin? Bana verirsen ben bilge olacağım. Amcası vermiyor. Ama sonra amcasıyla bir anlaşma yapıyor. Anlaşma da şu. Kendinden bana bir fedakarlık yapacaksın diyor. En önemli şeyini vereceksin bana diyor. Ne veriyor biliyor musun Odin? Önce gözünü çıkarıyor, koyuyor. Kuyunun içine koyuyor gözünü.
Duyuyor muydu?
Aynen, kuyuya gözünü atıyor. Sonra da kendini ağaca asıyor ve öldürüyor. Sonra tekrar doğduğunda artık tek gözlü büyük tanrı Bilge Odin oluyor. Yani buradan çıkarılacak mevzu ne biliyor musunuz? Böyle hikayeleri okuyun. Bunların çok mevzuları var. Buradan çıkarılacak hikaye de şudur ki eğer ki başarılı olmak istiyorsan, bilge olmak istiyorsan uğruna çok şey feda etmelisin. Tıpkı Odin gibi gerekirse canını ortaya koymalısın ki sen bilge Enes olmalısın, bilge Utku olmalısın. Hani bilgelik işi çözer, bilgi işi çözer. Neden? Bilgi güçtür. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Peki ben de şöyle bir şey söyleyeyim. Ben de şunu söyleyeyim. Odin bence Zeus'tan daha kral bir adamdır ha. Zeus şerefsizin tekidir, Odin daha kraldır ondan.
Ya Zeus çapkındı.
Onu da söylemek istedim.
Şimdi <laughs> Zeus'un öyle bir olayı vardı. Zeus abimiz vardı şimdi.
Zeus şerefsizin teki abi şimdi ya. Nefret ediyorum adamdan.
Onda bir itlik vardı ya. Zeus abimiz yani biraz şeydi, şimdi kızmasın da.
Ya vardı. Odin ondan daha kral adam, adam gibi adamdır yani ya.
Ya Odin de biraz bok. Odin de o kadar iyi bir adam değil de yani yine şeyi var. Yani Zeus'a göre iyidir. <laughs> Yine kıyasladık.
İyi.
Adam kıyasladık. Kıyaslamayın diyoruz, adam kıyaslayarak bitiriyoruz ya.
Mitoloji abi. Ondan bir şey olmaz artık. <laughs>
<laughs> Yani, ama güzeldir. Mitoloji hikayelerini de okuyun, çok ders çıkarırsınız. Sevgiyle kalın.
Yani.
Gülen yüzünüz hiç solmasın de bakayım Utku.
Gülen yüzünüz hiç solmasın. Kendinize iyi bakın. Her daim mutlu olun.
Haydi Allah'a emanet.
İyi geceler, tatlı kabuslar.
Amen. Ha, belki sabah izleyecek. Hadi günaydın.
Ha, o da olabilir.
Hadi.
O zaman şöyle söyleyelim. Gecenin en geç saati sabahın en erken saatidir diyelim. Herkes de uygun olsun.
Doğrudur hocam. Hadi bakayım. Bir dahaki podcast'te görüşmek üzere.